Allahu Ekber.
Manisa Gazeteciler Cemiyeti Başkanı Ali Filizkan'ın babası Mustafa Filizkan hayatını kaybetti. 96 yaşında olan Filizkan'ın cenaze namazı Hatuniye Camii'nde kılındı.
Allahu Ekber.
Cenaze namazına Manisa Valisi Yaşar Karadeniz, Manisa Celal Bayar Üniversitesi Rektörü Profesör Doktor Ahmet Ataç, Şehzadeler Belediye Başkanı Ömer Faruk Çelik, Saruhanlı Belediye Başkanı Zeki Bilgin, Manisa Büyükşehir Belediyesi Özel Kalem Müdürü Gökmen Aytaç, Manisa Büyükşehir Belediyesi Basın Yayın ve Halkla İlişkiler Dairesi Başkanı Göksel Topçu, Basın İlan Kurumu Manisa Şube Müdürü İdris Cirit, Eski Çevre Bakanı Rıza Akçalı, Manisa Ticaret Borsası Başkanı Sadık Özkasap, Manisa Gazeteciler Cemiyeti Onursal Başkanı Ertuğrul Aytaç, Manisa TV Yönetim Kurulu Başkanı Cihat Taysi, siyasi parti temsilcileri, sivil toplum kuruluşları temsilcileri, Gazeteciler Cemiyeti yönetimi, gazetecilerle Ali Filizkan ailesinin yakınları katıldı.
Ruhları için El Fatiha.
Babasını kaybeden Ali Filizkan cami bahçesinde taziyeleri kabul etti. Kılınan cenaze namazının ardından Mustafa Filizkan'ın naaşı Kırtık Mezarlığı'nda aile kabristanlığına defnedildi. Başkan Filizkan sosyal medya hesabından yaptığı açıklamada "Asırlık çınarımız babam Mustafa Filizkan bu sabah Hakk'ın rahmetine kavuştu. Allah rahmet eylesin, mekanı cennet olsun" sözlerine yer vermişti.
Helal ediniz. Helal olsun. Helal ediniz. Helal olsun.